Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, geçici de olsa bugün ben biraz daha iyiyim. Dün akşam gerçekten çok kötüydüm. Ee, hani birkaç arkadaşım özelden yazdı, aradı. Hani bugünkü videoyu izledi, bugün dün akşam çektiğim videoyu izledikten sonra. Yani o gözlerin neydi? Ne kadar kötüsün? Ne oldu? Hani neden ağladın? Neden üzüldün? Neden başın ağrıyor? Neden gözlerin çok şiş diye. Bir sürü arkadaşım hem aradı hem yazdı. Evet, gerçekten ben dün akşam çok kötüydüm. Ee, bugün gideceğimizden dolayı. Bilmiyorum, bir an böyle ara sıra böyle geliyorlar bana. Ee, bir hüzün falan oluşuyor. Ee, bir de şeyin de etkisi var. Yani e, annemden, babamdan, işte kardeşimden, e, baba ocağından ayrılıp işte yani artık on beş saatte kadar onları göremeyecek olmanın verdiği bir hüzün de vardı dün akşam bende. Yani annem ben gelirken ağlıyordu. Yani o ben onu şey yapmasın, hani görmesin, hani ben de ağlarsam o dayanamaz diye çok sıktım, böyle kendimi çok tuttum. Ee, sonra arabaya bindikten sonra tabii ben de başladım ağlamaya falan ama tamam, İstanbul çok uzak bir yer değil ama yine de ben aileme çok düşkün bir insanım. Hani onları böyle normalde hani bir iki haftada bir, bazen her hafta. Yani çocuklarla alakalı aksaklıklar olmasa belki de hani iki günde bir, üç günde bir ailemin yanına gidebilecek bir insanım. Ama işte çocuklar e, biliyorsunuz her anları size uymuyor. Ee, dediğim gibi onların yanına gidebilecek bir insanım iki üç günde bir. Ama işte dediğim gibi on çocukların e, planları size uymuyor. Sizinkiler ona uymuyor. Onları yalnız bırakamıyorsunuz. E, o nedenle ben mesela buraya geldim geleli ailemi birkaç kez görebildim. Ne yazık ki. Ama hep şeyden dolayı annem de babam da hep aynı şeyi söylüyorlardı. Diyorlardı ki e, çocuklar mutlu olsun. Öncelikle onların gönlü olsun. İşte arkadaşlarına doysun. İşte onlarla gezsin, tozsun. E, biz ikinci plandayız. Hani bize sonra da gelseniz olur gibi şeyler söylüyorlardı. E, ben de aslına bakarsanız hani oğlum evet gezsin, tozsun. Çünkü orada çok sıkılıyordu, çok bunalıyordu. Diyerekten önceliği oğluma verdim. O, dolayısıyla aileme de doyamadım yani. Ondan sebep e, böyle çok sık göremedim ailemi. E, ama şimdi e, yani bir iki gün daha burada olmuş olacak olmanın verdiği bir e, rahatlık var. Yani oğlum için e, iki gün rapor almaya karar verdik eşimle. Bu da aslında şeyle alakalı oldu. Hani eşimin bazı işleri var. Hani eşim kendi işini yaptığı için, hani esnaf olduğu için eşim e, bir takım işlerini ayarlayamadı maalesef. O nedenle bizi de İstanbul'a götüremedi. Ben İstanbul'a kendim gidemiyorum. Hani arabayı tamam kullanabiliyorum. Hani çok rahat burada İstanbul'da araba kullanıyorum ama İstanbul'a gidemiyorum. Ya da oradan buraya gelemiyorum. O nedenle e, Eşim beklemek zorundayım. Eşim de işlerini bitiremediği için maalesef dedi ki hani iki gün rapor alalım Batın'a. Ee, yani pazartesi ve salı rapor alalım. Dolayısıyla biz de salı akşam çıkalım yola. Yani e, bu karar da beni o kadar çok mutlu etti ki benle beraber Batın'ı da çok mutlu etti. Yani şu an Ege ile beraber bugün ne yapalım planı yapıyorlar. E, saat üç oldu ama ben şu saate kadar e, video başlatmadım. Çünkü bilmiyorum, işimden gelmedi, istemedim. Yani bir şey çekmek istemedim, canım istemedi. Böyle bir, bir şey vardı yani, bir burukluk vardı, bir hüzün vardı içimde. Şu saate kadar video başlatmadım. En son kararı eşimle şimdi verdik. Ee, o nedenle dedim ki video başlatayım çünkü bir yerlere gideceğiz biraz sonra. Oğlum karar verdi sanıyorum. Bir iki yere gitmeye düşünüyorlardı. Sanırım en son karar verdiler. Öyle ben de şimdi hemen e, yemek yapacağım. Bugün yemek yapmayacaktım normalde. Belki de yapmayabilirim. Hani dışarıda da yiyebiliriz. Hiç yemekte falan vakit harcamayabilirim. Ee, bakacağız bakalım günün devamında. Evet arkadaşlar, biz şöyle tembel kadınlar, tembel ev hanımları olarak, pardon sen değilsin değil mi?
Bak ya, ben değilim.
Ben bugün tembelim.
Hayır.
Ben tembelim çünkü bugün ben hiçbir şey yapmadım. Sadece kahvaltı yaptım. Masayı kaldırdım, çamaşır astım, çamaşır topladım ve geldim.
Tam yapmışsın yine.
<laughs> Yani bugün gerçekten böyle hani hiç iyi değildim.
<laughs>
Hatta video bile başlatmayacaktım biliyor musun evde. Sonra Ramazan dedi ya salı gün gideriz deyince. Allah dedim ben videomu başlatayım hemen dedim şöyle gidiyoruz gezmeye falan dedim. Öyle başlattım. Soluğu burada aldık bakalım. Biz şöyle nereye gideceğiz? Yakamoz'a mı?
Yıkamaz Kafe.
Biz Yakamoz Kafe'ye gidiyoruz.
Sahildeyiz.
Şimdi sahildeyiz. Çocuklar burada top oynuyorlar. Şimdi onları da göstereceğim size. Akşam Allah kerim. Aç yatmayız herhalde be, değil mi?
Aynen.
<laughs> Vallahi buluruz bir çaresini.
Asla. Asla.
<laughs> Öyle bakalım. Çocukları da göstereyim size.
Canım yarı yemeyeyim.
Ondan sonra biz Nazlı'yla sahil kafeye gidiyoruz şuraya, Yakamoz'a. Görüşürüz. Bakın koca adam görünümlü çocuklar bunlar. Bizim çocuklarımız anne balları oynuyorlar. Biz de onları böyle getirdik. Eğlensinler diye. Ama yalnız burası nasıl mangal kokuyor? Nasıl?
Of of.
Vallahi billahi.
Hemen yapalım.
Hemen yapacağız da. Nasıl olacak o iş? <laughs> Baksanıza millet nasıl oturmuş da mangal. Ama bugün cumartesi gayet normal.
Şu manzara şahane görünüyor yalnız. Ya şu an çektiğin ağaçlara baksana.
Hangisi aşkım? Değil mi? Hmm, evet. Burası güzel zaten.
Burası hep yamaç işte. Bir tanıttın mı Zonguldak'ı?
Tabii canım.
Yukarılardaki evleri gösterdin mi?
Tabii tabii. Yani bu ormanların içindeki evler. Çok garip. Zaten şey anlatmış mıydım ben sana bilmiyorum. Antalya'dan bir arkadaşımız gelmişti bizim. Orası düzlük ya.
Hı hı.
Diyordu ki böyle eşine gösteriyordu. Bak diyordu, aa diyordu ormanların içinde evler, dağların içinde evler diyordu.
Dağın içinde dağ. <laughs>
O kadar garip geldi ki bize çok normal.
Tabii tabii.
Öyle işte vallahi o, o bir anı olarak kaldı bende.
Yaşadığımız coğrafya enteresan.
Aynen öyle. Çok şaşırmıştı kadın gerçekten.
Neyse şuradan geçelim Nazlıcığım.
Bakalım, gözlüğümüz var gözümüzde.
Şuraya mı? Ay vallahi çocuklar bir ara dedi ki anne denize götür bizi.
Ben bugün gidecektim de sonra baktım saat geç.
Hmm.
Sabahtan planlasaydım.
İşte ben sabah güne böyle modum düşük başladım. Dedim ya.
Yuvarlak masa.
Evet, yuvarlak masa toplantısı <laughs> yapalım şurada bari. Güne böyle modum düşük başladım. Gittik gidiyoruz gideceğiz falan diye. İşte Ramazan'la en son konuşunca.
<laughs>
Ay bir sevindim bir sevindim. Sanki bugün gitmeyip yarın gideceğim mesela, işte atıyorum. Değil mi?
Bir gün daha işte.
İşte bir gün daha böyle. Hemen o plan yaptı, ben <laughs> plan yaptım Batı.
İyi olmuş.
Öyle işte. Vallahi aslında bir ara dedim annemlere gitsem mi ki dedim.
Tekrar.
Evet ama çünkü dün ger- doyamadım, gerçekten doyamadım.
Doyamadın. Ya doyamazsın Pervin, çok zor. Kaç kaç aydır görmüyorsun.
Aynen öyle ama Batın istemedi. Vallahi Batın istemedi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk ablacığım.
Ne alırız acaba? Ne alırız Pervin? Ne alalım?
Vallahi bilmem. Şöyle çay mı içsek, kahve mi içsek diye karar veremedik. En sonunda çaya karar verdik. Çay içiyoruz. Afiyet olsun bebeğim. Sen niye bugün bana çok bronz geldin Nazlı?
Bronz mu?
Evet.
Aa.
Vallahi.
Güneşten.
Kız ben siz denize mi gittin? Ne yaptın?
<laughs> Hem iş hem deniz.
<laughs> Kız sen denize mi gidiyorsun benden ayrı? Ne yapıyorsun?
Evet, bugün niyet ettik ama olmadı.
<laughs> Biz şöyle oturduk. Nazlıcığım götürüyor, yiyor. Afiyet olsun bebeğim. Arkada yiyorlar. Onlar da bir şeyler söylediler. Ama ben acıkmadım. Ben bir şey söylemedim. Çay içtim yetti bana. Belki birazdan kahve içeriz biz de. Hava o kadar güzel ki güneş. Böyle arkadan arkadan geliyor falan. Çok güzel, çok iyi geldi burası bize gerçekten. Öyle. E şöyle yaparsın Nazlı.
Ha tabii şimdi canlı yayın çekermiş.
<laughs> Yaparsın Nazlı, yaparsın sen, yaparsın.
Çok eğlenceliyiz bir araya geldiğimizde böyle her şeye gülüyoruz biz. Değil mi?
Bu kadar mı?
Bu kadar. <laughs> Pervin ya. Ama gerçekten kamerası harika.
Diyorsun.
Evet.
E kullan işte, yap bir şeyler, söyle arkadaşlara bir şeyler.
Geçen.
Ne var?
Ben bu arkadaşı var ya o kadar seviyorum ki. Ruh ikizim, ruh. <laughs>
Oo, ben de seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Hayatla başlamıştım.
Ay ne yapacağım, ne söyleyeceğimi bilemem. İnsan heyecanlanıyormuş kamera karşısında. <laughs>
Ya ben de öyle başlamıştım fakat bizim bir ustamız var biliyorsun. Elif'ciğim, buradan öpüyoruz onu.
Evet, öpüyoruz.
Kocaman kocaman. Gelemedi bugün. Pazarda çok yorulmuş. <laughs> Kız biz dün akşam Elif'ten ayrıldık ya.
Evet, bayağı alışveriş yapmış.
Elif dedi ki işte artık son kez işte hani e, arabaya biniyorum vesaire falan diye video çekti.
Onu görmedim, izlemedim.
He, ben eve gitsem bir ağla, bir ağla, bir ağla. Benim gözler böyle dün akşamki videoda, sen bir gör. İzledin mi bugün gerçi?
Bugün yok, bugün izlemedim.
Ha, o kadar kötüyüm ki bana kaç kişi yazmış, aramış. Şeyden işte WhatsApp'tan kızlar işte arkadaşlar o halin neydi öyle, ne oldu sana bilmem ne dedim. Daha ne olsun, gidiyorum Zonguldak'ta. <laughs>
Ya Allah'ım tekrar gelmeyi nasip etsin.
Sonra işte İnşallah, inşallah. Yani o yüzden Elif'e de ayrılınca böyle bir kendimi kötü hissettim ben dün akşam.
Tatillerde.
E işte annemler zaten öyle. Annem, annem ben ağlamayayım diye kendini tuttu, tuttu, tuttu.
Tabii doyamadın.
Sonra biz şey yaptık. Batın dondurma almak istedi. Annemlerden ayrıldık. Dondurma aldık. Batın'a dedim ki annemlere de alayım dedim. Annem benden ayrılırken ağladığını belli etmiyor ya. Dondurmayı aldık. Tekrar gittim ben annemlere.
Ağlıyor muydu?
Annem nasıl, annem var ya nasıl ağlıyor.
Ay.
Babam babam çıkamadı zaten kapıya. Annem nasıl gözler mözler böyle kıpkırmızı olmuş. Dedim hani ağlamıyordun.
Yazık. <laughs> Ay, yazık, ana yüreği işte.
Kız vallahi bir tam İstanbul aynen.
Buradaki gibi olur mu?
İstanbul tam uzak bir yer değil ama hani çok şükür gurbet falan değil ama hani tabii istediğin zaman gelip istediğin zaman gidemiyorsun. Bir de ben bu sene doyamadım bu yaz hani Batın'la alakalı biliyorsun Nazlı.
Evet. Evet, çok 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 e, dolu dolu geçti.
Doyamadım yani. O yüzden
Hiç bitsin istemedin o yüzden.
evet. Aynen, aynen öyle. Bir de Batı'nın arkadaşlarıydı, yok işte benim arkadaşlarımdı.
Ha, sen biraz daha konuş, ben şimdi burada ekran önünde ağlayacağım.
Ağla.
Ha. <laughs> Allah ağlatmasın.
<laughs> Ağlama kız. Değil mi?
Ay ama bir Kadir gibi olamam. <laughs> Süper.
Bizim konumuz oydu biraz önce.
Ay evet.
Kadir Ezildi'den bahsediyorduk biz.
Hayır hayır, o her şeyden böyle bir e, şey çıkarıyor.
Yani.
Yani esprili ya. O onun her şeyine gülüyorsun.
Evet doğru.
Ben de
Olsun, biz ona gülelim sadece. Gülüp eğlenelim.
gebertirim. <laughs> Beş dakika olmuş. Aa, kapat şunu. <laughs> Kapat.
Kızlar top oynamaya gittiler tekrar sahaya. Yediler, içtiler, gittiler onlar. Şöyle akşam oldu olmak üzere. Sahile gitsek mi dedik ama sonradan hiç oraya gitmek canımız istemedi. Buradan doğru size gösterelim. Çok güzel şu anda. Bakın. Sahilde insanlar dolu. Kız Nazlı, suya mı giriyorlar acaba?
Giren vardır belki.
Değil mi? Çok güzel görünüyor gerçekten. Biz hala oturuyoruz burada, arkadaşımla sohbet ediyoruz. Ben şöyle eve geldim arkadaşlar. Şimdi e, yufkaları biliyorsunuz. E, geçen hafta değil, ondan önceki hafta yapmıştık. E, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ben o yufkaları eve geldiğim zaman böyle e, kullanılmayan yatağın üzerine böyle beyaz örtümü sermiştim. Tarhana örtümü sermiştim. Onun üzerine de yufkaları serdim. Kuruyorlardı. Şimdi e, onları topladım. Böyle tepsiye koyacağım. E, yufka poşeti almayı unuttum. Şimdi bunları böyle tepsiye koyup üzerlerini tekrar temiz bir örtüm var. E, tarhanada kullandığım örtüm. Onunla kapatacağım. Yarın da inşallah unutmazsam e, yufka poşeti alıp bunları poşete koyacağım. Şimdi burası kızımın yatağıydı. Kızımın odasında e, burası kullanılmayan bir yerdi. E, böyle buraya sermiştim bunları. Şimdi artık topladım. Şöyle bakın, bir tane, biraz da şurada var, biraz burada var. Çok şükür yeter bize herhalde diye düşünüyorum. Artık hani Allah bunun bereketini versin inşallah. Şimdi bunları neden topladım? Bu akşam Poyraz bizim misafirimiz. Onu Rümeysa'nın yani kızımın yatağında misafir edeceğim. O yüzden dedim ki direkt toplayayım onları. Ee, burada rahat rahat yatsın çocuk dedim. Poyraz kim? Nazlı'nın oğlu.
Öyle işte arkadaşlar. Şimdi bunları hemen böyle tepsiye alayım. Sonra e, koyayım şeye, mutfağa bir kenara koyacağım. Yarın da inşallah poşet almayı unutmam. Öyle bakalım, hemen yerleştireyim. Sonra tekrar görüşürüz. Günaydın. Hayırlı sabahlar herkese. İkinci gün videosundan günaydınlar arkadaşlar. Güzel bir pazar günü olsun. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah hepinize. Valla biz kalktık eşimle kahvaltımızı yapacağız şimdi. Çocukları bekleyemeyeceğiz. Onlar halen daha uyuyorlar. Ee, saat on bir. on birdi ben içeriden gelirken. E, salondan gelirken on birdi saat en son. E, sabah e, eşim yedide falan, yedi buçukta galiba, yok pardon beşte. beşte kalktım ben dedi. Onlar hala ayaktalardı. Hala oyun oynuyorlardı dedi. Dedim ki onlar bugün akşama kadar uyurlar. Biz onları hiç beklemeyelim. Kahvaltımızı yapalım dedik. Öyle kuru yufkadan börek yapıyorum orada. E, peynirli tava böreği yapıyorum. Ondan sonra e, çayımızı da demledim. Kahvaltılıklarımızı da çıkartacağız şimdi. Ondan sonra tekrar kahvaltıda görüşürüz bakalım arkadaşlar. Çayım demlendi. Geliyorum. Şöyle BİM'e geldim ben. Ee, çocuklar patates istediler. Ben de onlara şöyle hazır patates alayım istedim. Gelmişken bir bakalım bakalım ne var ne yok. Aktüellerde şöyle. Genelde okullarla alakalı şeyler bu ara olur gerçi ama. Neyse girelim bakalım içeriye. Şöyle reyonlar okul malzemeleriyle dolu. Defterler, kitaplar. Şey pardon kitap değil, kaplıklar. Şöyle etiketler. Çantalar hoş. Bakın şu çanta çok güzel mesela. Kız çocuklar için. Şu da erkek çocuklar için. Bu çanta da çok güzel. Şöyle resim dosyaları var. Çantanın fiyatı yüz elli lira. Şu anaokul çantası galiba. Bakın. Daha küçük çünkü. O da yüz kırk lira. Öyle reyonlar hep bu şekilde.
Şöyle ikili paspas var. Fiyatını göremedim ama gayet hoş geldi bana. Bilmiyorum, şöyle altı kaydırmaz. Gayet güzel. Şöyle üçlü su bardakları var. otuz, yani yirmi dokuz buçuk. Şunlar hoş. Şöyle sürahi takımı var. Bakın saplı bardakları ne kadarmış? iki yüz elli lira. Şöyle kavanoz var. Turşu kavanozu. Benim de patates yoktu. Ben de şöyle hemen e, yakında A yüz bir vardı. Oraya geçtim. Buradaki aktüellere de bakayım dedim ama bunlar hep eski ürünler bence. Öyle hatırlıyorum. Neyse bakalım. Şöyle hemen dolaplara gidelim. Çocuklar çok beklemez. Hemen patates alıp çıkayım ben. Şöyle eve geldim. En nihayetinde buldum. Diğer BİM'de varmış patatesler. Şöyle cips aldım. Çocuklar cips istediler. Bunu çok severler. Şöyle bir şey aldım. Soğuk çay aldım onlara. Bir de şöyle küçük bir zeytin aldım. Birkaç gündür zeytinimiz e, bitmişti. Peynir vardı da. Hani çok da almıyordum hani yiyen yok diye. Ben alayım dedim. Fazla da almak istemedim. Nasıl dedim. Hani gideceğiz, kalacak dolapta. Olmadı bunu götürürüm belki de. Hani ama kalsın dolapta. Zaten şurada hani ara sıra eşim doğuruyor. Biz de bir ay sonra, bir buçuk ay sonra muhtemelen tabii diğer tatil, o zaman geleceğiz. Hani gelmesek bile hani babamız dolaptan ara sıra atıştırır geldiğinde eve. Çok sık gelmiyor ama. Neyse hemen ben çocukların kahvaltısını hazırlayayım. Patatesini kızartayım. Bir de onlara şöyle börek yapacağım. Yufkayı ıslattım. Ee, böyle koydum buraya. Tezgahı temizlemiştim tabii. Şimdi bunu güzel peynirli börek yapacağım onlara da. Ee, öyle bakalım. Şöyle peyniri didikleyeceğim burada. Direkt elimle burada yapıveriyorum.
Süzme peynir olduğu için çok fazla yapışıyor elime. Şöyle. Patatesi de koydum, kızarıyor. Şöyle. Börek de olsun. Şimdi hemen ocağa koyayım. Şey yapmayayım mı ben? O zaman ben köye gelmeyeyim mi? Ha? Neden?
Giderken köye uğrayacağız ama.
Şey, e, o zaman giderken mi uğrarız annene?
Yolunuz üzerinde mi?
Sen bana neden şimdi o zaman köye gelme diyorsun? Şöyle patatesler kızardı. Biraz daha kızartıyorum. Şöyle kıymalı yumurta yaptım. Börek de kızardı orada. Şimdi onu keseceğim. Ondan sonra tamamdır. Evet arkadaşlar, ben evdeki tempoyu biraz ara verdim. Arkadaşıma geldim. Aliye bana kahve yaptı. Kendilerine de yaptılar ama ben tek kendiminkini çekebiliyorum. <laughs> Bize afiyet olsun bakalım o halde. Ben eve geldim. Çocuklar orada kahvaltılarını yapmışlar. Ben onlara demiştim hani siz kahvaltınızı rahat rahat yapın. Ben hemen e, bir Aliye teyzede kahve içip geleyim demiştim. Komşularla kahve içerken Aliye sen de gel hadi sana da kahve yapayım dedi. Ben de orada gittim kahvemi içtim geldim. Çocuklar masalarını falan toplamışlar. Ben de şöyle makineyi boşaltayım. Ondan sonra bakacağız bakalım gün içinde neler yapacağız daha. Biz evde işlerimizi bitirdik. Ee, çocuklar da oyun oynamaktan sıkıldılar. A V M'ye geldik. Onlar havuza girecekler. Poyraz'la Batın. Valla biz de anneler olarak ne yaparız bilmiyorum. Biraz vakit geçiririz buralarda herhalde. Öyle işte. Öyle arkadaşlar. Görüşürüz biraz sonra. Şöyle saç köpüğüm bitmişti. Saç köpüğü alayım gelmişken.
Buradalar mıydı onlar? Sayıyoruz. Hmm. Ne kadar olmuş? Heh, doksan dört. Bunu alayım. Alıp hemen çıkmam lazım. <laughs> Daha fazla durmayayım yoksa birçok ihtiyaç çıkacak şimdi. Şöyle çay aldık. Biz gelmeden önce Nazlı da ay fırına gidip poğaçalar almış. Ee, kıymalı ve patatesliydi değil mi Nazlı? Dedi ki biz çay alıp bunlardan yiyelim dedi. Çocuklar da böyle yemek söylediler. Vallahi hazır yemek de yapmamıştık evde. İyi de oldu yani. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Şu iki günlük videonun sonuna geldik. Ee, kapanışımızı Nazlı'yla yapmak istedim.
Zaten gidiyorsun.
Zaten gidiyorum artık, tamam. Nazlı, sen daha görüşemeyiz artık herhalde canım.
Yok, maalesef.
Değil mi? Doğru. Artık yarın Nazlı işe başlıyor. Poyraz işe başlıyor. Okula başlıyor. Aa iş dedim ben.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Poyraz okula başlıyor. Nazlı işe başlıyor. Daha görüşemeyeceğiz artık Nazlıcığımla da. İnşallah ne zamana? Kasım'da mı?
on beş günlük tatilde.
Hı, ancak o zaman. Öyle arkadaşlar, videomu kapatmak üzere geldim.
Ocak, Şubat.
Hepinizi öpüyorum hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.